Janice and her friends are all born in March. Janice ve arkadaşlarının hepsi Mart ayında doğmuşlar. They are making invitations for their birthday parties. Doğum günü partileri için davetiye hazırlıyorlar. Which of the following invitations does not match with the party above? Hangi davetiye yukarıdaki bir partiyle eşleşmiyor? Hemen bakalım. Diana ile başlayalım. I want to have an educative party. Ben eğitici, eğitimli bir parti istiyorum. I love learning new things. Yeni şeyler öğrenmeye bayılırım. Hemen bakalım. Um, come to my birthday party on March first at my house. bir Mart'ta evimdeki partiye hoş davetlisiniz. Aktiviteler, reading books, kitap okumak, doing math quizzes, matematik quizler yapmak and eating cake ve pasta yemek. Evet, bu Diana ile eşleşti. Simon, I'm planning a fishing party. Ben balık tutma partisi düzenliyorum. We can go fishing at the lake all afternoon. Tüm gün e, gölde balık tutabiliriz and have some cake ve pasta yiyebiliriz. Bakalım balık tutmakla alakalı bir davetiye var mı? Outdoor fishing, dışarıda yapılan balık tutma aktivitesi ve pasta yemek eşleşti. I'm going to throw a musical party. Ben müzikal bir parti yapacağım. Müzik dolu. I'm keen on, ben severim listening to new songs. Yeni şarkı dinlemeyi severim. Hemen bakalım. Listening to different jazz music, farklı jazz şarkıları dinlemek, eating cake. Bu da eşleşti. Sammy, I'm planning a documentary movie night party for my birthday. Ben doğum günüm için bir belgesel film gecesi düzenliyorum. We can watch and learn about pe- different people's lives. İzleyip farklı insanların hayatları hakkında bir şeyler öğrenebiliriz. Buradaki aktivitelerde watching western movies, cowboy filmleri izlemek, eating snacks, atıştırmalık yemek ve pasta yemek. Burada western movies'den bahsetmiyor, cowboy filmlerinden bahsetmediği için, burada da documentary'den, belgeselden bahsetmediği için uyuşmuyor, olmuyorlar. Cevabımız D. Sammy. Sammy ile herhangi bir davetiye uyuşmadı. Edward invites his best buddies to hang out at his house. Edward en yakın arkadaşlarını evinde takılmak için, hang out yapmak için davet ediyor. Here are their replies. Cevapları aşağıda. Who gives an excuse, bahane, sebep about other plans? Kim başka planları olduğuna dair bir bahane veriyor, gelmemek için bir sebep veriyor. Başka planları olduğuna dair. Hemen bakalım. Sounds great. Harika. Can my brother come too? Kardeşim de gelebilir mi? Zaten burada excuse yok. Roland'ı eledik. I'm sorry but I can't come. Üzgünüm ama gelemem. I don't feel well. Kendimi iyi hissetmiyorum. Sağlık olarak kendimi iyi hissetmiyorum. Burada farklı bir plan olduğuna dair hiçbir şey yok Charlotte'ın. Onu da eledik. Timothy, I can't come. Gelemem because I have to attend my brother's graduation. Gelemem çünkü erkek kardeşimin mezuniyetine katılmam gerekiyor. Burada farklı bir planı var. Farklı planı, his other plan is going to a graduation. Cevabımız Timothy.
Ee, C şıkkı. Son şıkkımıza da bakalım. Amelia, I don't have any other plans. Başka bir planım yok. So I can come. O yüzden gelebilirim. I can bring snacks too. Atıştırmalık da getirebilirim. Amelia direkt geliyor zaten. Our answer is C. Sophie is doing a presentation about how many people take memos when talking on the phone. Sophie bir sunum hazırlıyor. Sunumun konusu da kaç kişi telefonda konuşurken not alıyor, mesaj alıyor. Bunun hakkında bir sunum hazırlıyor, memo alıyor. She's looking for a graph to add to her presentation. Sunumuna eklemek için bir grafik arıyor. Which of the following graphs is suitable for her to use? Hangi grafik kullanması için uygundur? Ne hakkında? Taking memos, telefonda konuşurken mesaj almak hakkında, hatırlatma almak hakkında. Number of people that made a telephone call in two thousand twenty-four. E, iki bin yirmi dörtte telefon e, araması yapan kişi sayısı, no. Burada memo ile alakalı herhangi bir şey yok. Number of people who were kind and polite on phone calls in twenty twenty-four. iki bin yirmi dörtte telefonda iyi, kibar and polite, yine kibar, ikisi de iyi ve kibar manasına geliyor. Telefonda kibar davranan kişi sayısı, no, yine memo ile alakalı bir alakası yok. How many people were available to call in twenty twenty-four? iki bin yirmi dörtte kaç kişi e, aramak, aranmak için müsaitti? Telefonları vardı, hazırdı ve aramak için uygunlardı. No, yine memo ile alakalı bir şey yok. Number of people that wrote a reminder on the phone in twenty twenty-four. iki bin yirmi dörtte not alan, hatırlatma notu alan, telefonda konuşurken not alan kişi sayısı. Yes, bu direkt memo ile alakalı. Taking a reminder, writing a reminder direkt zaten memo demek. Reminder, hatırlatıcı mesaj yazmak ve hatırlatıcı mesaj yazmak. Our answer is B. Number of people that wrote a reminder on the phone in twenty twenty-four. The Free Time Guru Podcast. Boş vakitlerimizde free time, boş vakit, serbest vakit, guru, uzman podcast podcast'i. Hello listeners, merhaba dinleyiciler. I'm the Free Time Guru. Ben boş vaktinizde ne yapacağınızı söyleyen uzman adamım. And welcome to my podcast ve podcast'ıma hoş geldiniz. Where I give you advice and recommendations about how to spend your free time. Boş vaktinizi, free time'ınızı nasıl geçireceğinize dair size advice, tavsiye ve recommendation, öneride bulunuyorum. I can't stand, dayanamıyorum, katlanamıyorum teenagers, teenagers wasting their time every day. Her gün boş vakitlerini boşa harcayan, serbest vakitlerini boşa harcayan gençlere dayanamıyorum, katlanamıyorum. It's important to use our time correctly. Vaktimizi doğru kullanmak önemli. Here is how I spend my free time. Ben boş vaktimi nasıl gösterdiğimi gö- Boş vaktimi nasıl geçirdiğimi gösteriyorum. I don't watch T V. Televizyon izlemiyorum. T V, no. I don't watch T V. I do a sport once a week. Haftada bir gün spor yapıyormuş. Sport yazayım. Haftada bir, once a week. I hang out with friends twice a week. Arkadaşlarımla haftada iki gün takılıyorum. Buraya arkadaş çizelim. İki tane arkadaş. Haftada kaç gün? İki gün arkadaşlarıyla takılıyormuş. I read every day. Her gün kitap okuyorum. Her gün, every day. Her gün kitap okuyorum. Buraya da bir kitap çizdim. And I visit the cinema once a month. Ayda bir de sinemaya gidiyormuş. Buraya da sinemayı çizelim. Ve once a month. Ayda bir de sinemaya gidiyormuş. Sinemada da bir araba çizmeye çalıştım ekrana. And I go to the cinema once a month. This is a perfect way to live a happy life. Mutlu bir yaşam sürmenin en iyi yolu budur. Which of the following correctly shows the guru's recommendations? Guru'nun önerilerini hangisi doğru gösteriyor? Hemen bakalım. Always, her zaman. Usually, genellikle. Sometimes, bazen. Rarely, nadiren. Never, asla. Hemen bakalım. Asla ne yapmıyoruz? Televizyon izlemiyoruz. Zaten sadece burada var. Asla televizyon izlemiyoruz. Uydu. Rarely, nadiren sinemaya gitmek. Visiting the cinema. Evet, ayda bir, nadiren uydu. Sometimes, bazen. Playing volleyball, voleybol oynamak. Evet, haftada bir spor yapıyoruz. Uydu. Usually, genellikle. Chatting with friends, arkadaşlarıyla sohbet etmek. Evet, bu da uydu. And every day, her gün, always, her zaman, reading, bu da uydu. Doğru cevap D, D şıkkı. Naomi likes doing sports alone and doesn't prefer using any equipment. Naomi tek başına, alone, spor yapmayı seviyor ve ekipman kullanmayı tercih etmiyor. Hemen bakalım, which sport is suitable for you? Um, which of the following is suitable for Naomi? Naomi için hangisi uygundur? Takım sporları mı sever yoksa bireysel sporları mı sever? Tek başına yaptı, yapmayı sevdiği için bireyseli sever. Ekipman kullanmayı sever mi? Hayır, kullanmayı sevmez. Hemen eşleştirelim. Is this football? No, it's not. Is this rafting? No, it's not. Is this mountain biking? No, it's not. Is this parkour? Yes, it is. Cevabımız A, parkour. Lisa wants to make some food in the kitchen. Lisa mutfakta bir şey pişirmek istiyor. She finds two different recipes online. İnternette iki farklı tarif buluyor. Um, recipe one and recipe two. Which of the following is the same in both recipes? İki tarifte de aynı olan şey nedir? Hemen bakalım. We have the cooking time, pişirme süresi, ingredients, malzemeler, serving instructions, servis e, yön, e, servis tarifi, yani nasıl servis edileceğine dair bilgi. And the cooking method ve pişirme yöntemi. Hemen bakalım. Ingredients: four potatoes, butter, milk, salt and pepper. Ingredients: broccoli, parmesan cheese, lemon, olive oil. Ingredientlarımız, malzemelerimiz aynı değil. Eledik. Instructions: Peel and boil the potatoes for twenty minutes. yirmi dakika boyunca patatesleri e, kaynatın. Cut the broccoli into small pieces and boil them for ten minutes. on dakika boyunca kaynatın. Yine buradaki iki yöntem aynı. İkisi de boil yapıyor. Pişirme yöntemimiz yirmi dakika birinde, birinde on dakika. Pişirme yöntem, pişirme süresi farklı. Cooking time'ımız farklı. Bunu da eledik. The cooking method, ikisinin de pişirme yöntemi boiling, boil, kaynatmak. İkisi de aynı olduğu için cevabımız D. Serving instructions, servis e, tarifine de bakalım nasıl servis edileceğine dair bilgi. E, serve it hot and enjoy. Sıcak servis edin. Put it in the refrigerator, buzdolabına koyun and serve it cold ve soğuk servis edin. Hayır, servis yöntemi de aynı değil. Ama cooking method, pişirme yöntemi ikisi de kaynattığı için, ikisi de boil yaptığı için our answer is D. How should you communicate? Nasıl iletişim kurmalıyız? According to the information above, which of the following is suitable for Harriet to use? Yukarıdaki bilgilere göre Harriet'in kullanması için hangisi uygundur? Hemen bakalım. To invite friends to a party, arkadaşları bir partiye davet etmek için mesaj yazmak. To tell your friends about your holiday, arkadaşlarına tatilinden bahsetmek için mektup yazmak. To make a complaint, şikayette bulunmak için mail atmak. To ask for an emergency, uh, to ask for help for an emergency, acil bir durumda yardım istemek için de arama yapmak, phone call. Harriet goes on vacation. Harriet tatile çıkıyor and wants to share information about it to her buddies. Ve arkadaşlarıyla bununla alakalı bilgi paylaşmak istiyor. Burada to tell your friends about your holiday, arkadaşlarına tatilden bahsetmek için ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Letter, mektup yazmamız gerektiğini söylüyor. O zaman cevabımız D. Writing a letter. Students from eight B are talking about sports. sekiz B sınıfındaki öğrenciler sporlar hakkında konuşuyorlar. Who makes a comparison, kıyas, about an extreme sport? Kim ekstrem bir spor hakkında bir karşılaştırma, bir kıyasta bulunuyor? Hemen bakalım. I love paragliding. Ben yamaç paraşütü çok severim. And I tried it in Fethiye. Fethiye'de denedim. It was so exciting. Çok heyecanlıydı. Burada herhangi bir e, karşılaştırma yok. Kayla değil.
Skateboarding is my favorite sport. Kaykay yapmak, e, kay, kaykay yapmak en sevdiğim sporum. It's more entertaining than playing basketball. Basketboldan daha eğlenceli. Burada bir comparison, bir karşılaştırma var. Fakat bu comparison ekstrem sporlar hakkında değil. Basketbolda, skateboarding'da bunların ikisi de ekstrem spor olmadığı için Nelson'da değil. I would rather go hiking. Ben doğa yürüyüşü yapmayı tercih ederim. It's a very calm sport. Çok sakin bir spor. And the views are unforgettable. Ve manzaralar unutulmaz oluyor. Burada da yine herhangi bir karşılaştırma yok, kıyas yok. Lily de değil. Josh, I'm an adrenaline seeker. Ben adrenalin e, tutku, tutkunuyum. So I love skydiving. O yüzden <clears throat> skydiving yapmak, paraşütçülük yapmayı çok severim. It's more thrilling, daha heyecanlı than paragliding. Yamaç paraşütünden daha heyecanlı. Buradan skydiving ve paragliding ikisi de bir ekstrem spor ve arada bir karşılaştırma var, bir e, comparison var. It's more thrilling, daha heyecanlı, daha e, korkutucu. Our answer is D, Josh. Which of the following completes the conversation correctly? Hangisi konuşmayı doğru tamamlar? Liam, good morning. Thank you for calling three D Books. üç D yayını aradığınız için teşekkürler. This is Liam speaking. Liam'la konuşuyorsunuz. How can I help you? Size nasıl yardımcı olabilirim? Hello Liam, this is Olivia calling. Merhaba Liam, ben Olivia. May I speak to the manager, please? Yöneticinizle konuşabilir miyim lütfen? Nokta nokta nokta. I'm afraid the manager is not available at the moment. Üzgünüm ama şu anda yöneticim müsait değil. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misin? No, thank you. Hayır, teşekkürler. Ben sonradan tekrar ararım. Bu boşluğa ne gelecek? Hemen bakalım. Hang on a minute. Bir saniye bekleteceğim sizi. I'll check if he's available. Müsait mi bakayım. What do you mean? Ne demek istiyorsun? Of course not. Tabii ki de hayır. Could you repeat your message? Mesajınızı tekrar edebilir misiniz? Cevabımız A. Hang on a minute. Sizi bir dakika bekleteceğim. Müsait mi hemen bakayım. I check if he's available. Our answer is A. Missus Lee does research to learn the ages of teenagers who are addicted to the internet. Missus Lee bir araştırma yapıyor. Whoops. Bir araştırma yapıyor. İnternet bağımlısı gençlerin yaşlarını öğrenmek için. Here are the results of a hundred teenagers. on tane gencin sonucu burada. Hangi yaş grubu internet bağımlısı? Buna bakıyoruz. sixteen years old yüzde elli, fifteen years old yüzde yirmi beş, fourteen years old on iki buçuk, thirteen years old yine yüzde on iki buçuk.
According to the information above, which of the following is not correct? Yukarıdaki bilgilere göre hangisi doğru değildir? Hemen bakalım. Half, yarısı of the internet addicts are sixteen years old. İnternet bağımlıların yarısı on altı yaşındadır. Evet, gerçekten de yarısı, yani yüzde ellisi on altı yaşında. Bu doğru. Biz yanlış şıkkı arıyoruz. Younger teens are addicted the most. Daha küçük gençler en çok bağımlı olanlardır. Yani en çok bağımlılar küçüklerdir. Hayır, bu yanlış. En bağımlıları büyüklerdir. Yaş ilerledikçe bağımlılık seviyesi de artıyor. Bu yanlış. Cevabımız B. thirteen and fourteen year olds are equally addicted. on üç ve on dört yaşındaki gençler eşit bir şekilde bağımlılar. Evet, ikisi de eşit. They are equal. Bu da doğru. fifteen year olds are more addicted than thirteen year olds. on beş yaşındakiler on üç yaşındakilerden daha bağımlı. Evet, bu da doğru. Görebiliyoruz burada. Um, our answer is B. Yanlış olan bu. Younger teens are addicted the most. No. Older teens are addicted the most.